Merhaba.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Zeynoş ve Yusuf size... <laughs> Zeynoş dur bir saniye. Elsa Karlar Ülkesi dondurmasının açılımını yapıp tanıtacaklar. Zeynoş dur anneciğim, ben zaten külahlarınıza koyacağım, tamam mı? Bakın külah da aldım onlara. Ondan sonracıma Elsa'nın dondurmasını da aldım.
Evet.
Nasıl? Üstünde baksana şeyler var.
Evet, karlar var.
Karlar var üstünde. Ama çok hafif. Baksanıza çok hafif.
Evet.
Köpük çünkü. Bence bu köpük.
Öyle olmamış.
Şimdi ben ne yapacağım? Külahınıza dondurmalarınızı katacağım ve sizler tadına bakacaksınız. Daha önce yediniz mi Elsa Karlar Ülkesi dondurmasını?
Hayır, ben kar tanesi yedim.
Sen kar tanesi yedin. O tek satılıyordu zaten.
Hı.
Zeynoş sen?
Yok.
Sen de daha önce Elsa Karlar Ülkesi dondurmasını yemedin. İlk defa deneyeceksin. Heyecanlı mısın?
Evet, ben de heyecanlıyım.
Sen heyecanlısın. Peki sen?
Hı hı.
Sen de heyecanlısın. Zeynoş kaşığı almış böyle bekliyor. Bir saniye. Şöyle bir külahlarınızı alıp dolduracağım, tamam mı? Dondurmanızı katacağım. Evet, dondurmaları külahlara koyduk. Zeynoş ve Yusuf yiyorlar şu an. Nasıl tadı?
Perfect.
Perfect.
Çok.
<laughs> Daha Türkçe öğrenemeden İngilizce konuşuyorlar. Neyle?
Anne şey karamel.
Karamel. Karamel tadı mı geliyor? Bakalım ne yazıyor üstünde. Karamel ve vanilyalıymış arkadaşlar. Bu mu kartdor mu? Hangisi daha güzel?
Bu.
Bu daha mı iyi?
Aha.
Zeynoş bu mu yoksa dünkü kartdor mu? Hangisi daha güzel?
Kaktüs.
Kartdor daha mı çok beğendin Elsa'dan? Gerçekten mi? Ben seni Elsa'yı beğenebileceğini düşünmüştüm ya. Aslında Zeynoş hep Elsa Elsa diyor ya. Dondurmasını da herhalde sever diye düşündüm.
Ben seviyorum ikisini.
Ha, ikisini sevdim. Ha. Peki öyleyse. Hadi arkadaşlar biz kapatıyoruz.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Ve ben bunun hepsini yiyeceğim.
Hoşçakalın.
Hoşça kal.
Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Zeynoş, Yusuf, Elsa Karlar Ülkesi dondurma mı yoksa smoothie mi?
Hemen hemen. Bu.
<laughs> Hiç fırsat vermediniz ki sormama.
Bu.
Neden?
Anne çünkü.
Yeşil içecek daha iyi ya, detoks etkisi var onun.
Abla, bu çocuklar göre değil, anneler için.
Ha? Aferin sana.
Evet.
Anneler için o.
Hı hı, anne.